Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri 1895 yılı İngiltere'ye götürüyorum. Beyazlarda Wilhelm Steinitz, siyahlarda ise Von Bardeleben. Oyun sonunda Wilhelm Steinitz öyle bir hamle yapıyor ki Von Bardeleben kalkıp salonu terk ediyor. Resmi olarak süresi bittiği için yenildi. Hazırsanız oyuna geçelim. Steinitz oyuna E4 hamlesiyle başlıyor. Von Bardeleben E5 ile yanıt veriyor. At F3, At C6, fil C4. İtalyan açılışı, fil C5, C3, at F6. Bu konumda günümüzde D3 daha çok tercih ediliyor. D4, E alır D4, C alır D4, fil B4 şah. Şah çekip tempo kazandı. Burada tempoyu kazanmak önemli. Fil B6 ile devam etseydi beyazlar E5 ile ilerlerdi. Burada beyazlar fil D2 ile de ilerleyebilirdi. Fil alır D2, at B alır D2, E4 piyonu korundu. D5. Siyahlar D5'i sürer. Problemi kalmaz, eşit bir oyun olurdu. Fil B4'e geri dönelim. At C3. Beyazlar aslında burada piyonu feda ediyor ama siyahlar almamış. At alır E4 ile devam edebilirdi. Kısa rok. Fil alır C3. Bu konumda D5 ile devam edilen bir devam yolu var. Beyazlar bir piyon geride ama güçlü bir hata olurdu. Ama yine de siyahların hafif üstün olduğu bir oyun olurdu bu. Kaldığımız yere geri dönelim. At C3. Von Bardeleben burada D5 ile devam ediyor. Filin çaprazını açtı ve beyazların merkezindeki bir piyonu değişecek. E alır D5, at alır D5, kısa rok. At açmazdan çıktı. D5'teki at artık istek altında. Bu konumda piyon sayısı eşit ve beyazların D dikeyinde ayrık piyonu var. Ama bu ayrık piyonun dezavantajı olduğu gibi belirli avantajları da var. Bu ayrık piyon önemli olan E5 ve C5 karelerini kontrol ediyor ve beyazların C dikeyinde yarı açık bir dikeyi var. Siyahlar burada fil C3, B alır C3, devamında at alır C3 ile piyonu kazanmaya çalışırsa vezir E1 şah. Şahı ve atı aynı anda ister, devamında atı kazanırdı. Ya da kısa roktan sonra at alır C3, B alır C3, fil alır C3'te piyon kazanmaya çalışırsa vezir B3. Hem fili istedi hem de şah çekerek F7 piyonu kazanmayı. Burada kale boşta ama önemi yok. Fil alır A1, fil alır F7 şah. Şah F8, fil A3 şah, at E7, Kale alır A1. Siyahlar örneğin A5 ile devam ederse kale E1. Birazdan açmazdaki at düşürülecek ve beyazlar gelişimini tamamladı. Taşları çok aktif ve taş önde. Devamında çok kolay bir şekilde oyunu kazanırdı. Kaldığımız yere geri dönelim. Kısa rok. Fil E6. İstek altındaki atı korudu. Fil G5. Veziri istedi. Fil E7. Fil alır D5. Fil alır D5. At alır D5. Vezir alır D5. Fil alır E7. At alır E7. Kale E1. Atı açmazı aldı. Siyahlar rok atarsa E7'deki at boşta kalacak. F6. Siyahlar yapay rok yapacak. Şah F7 gelip açmazdan çıkıp kaleler arasındaki bağlantıyı sağlamış olacak. Vezir E2. Vezir alır E7. Bir hamlede mat istedi. Vezir D7. Atı korudu ve matı engelledi. Kale A C1. C7 piyonuna baskı uyguladı. Vonbardeleben burada şah F7 gelebilirdi. Ama değişimlerden sonra C7 piyonunun boşta kalmasından çekinmiş olmalı. Ama bu devam yolu siyahlara iyi olurdu. Vezir alır E7 şah. Vezir alır E7. Kale alır E7 şah. Şah alır E7. Kale alır C7 şah. Şah D6. Siyahlar şahını aktifleştirdi. Kale alır G7. Kale A C8. Kale C1 gelip arka sıradan mat etmek ister. G3. Kale C7. Bu siyahların üstün olduğu bir konum olurdu. Ata karşı kale üstün olacaktı. Kaldığımız yere geri dönelim. Kale AC1. Von Bardeleben'den oyunu kaybeden hata geliyor. C6. Siyahlar fırsat bulduğunda şah F7. At D5 gelmek istiyor. D5'e gelen at piyonlar tarafından istenemeyecek. Bu atı C6 ile desteklemiş olacaktı ama Steinitz'tan mükemmel bir piyon fedası geliyor. D5. Vezir alır D5 yapılırsa vezir alır E7 ile bir hamlede mat var. At da açmaz olduğu için alamıyor. C alır D5. Steinitz piyon fedasıyla D4 karesini atı için boşalttı. At D4. At F5 gelip açmazdaki ata yüklenmek istiyor. At F5 geldiğinde vezir alır F5 yapılamayacak. Vezir alır E7 mat var. Siyahlar burada G6 ile atın F5'e gelmesini engellemek isterse at B5. Şah F7 ile açmazdan çıktığında kale C7. Vezir bir yere kaçtığında beyazlar kale alır E7 ile atı kazanırdı. Kaldığımız yere geri dönelim. At D4. Vonbardeleben oyuna şah F7 ile devam ediyor.
At E6, Kale H C8, Vezir G4, Vezir alır G7 şah istiyor. Aynı zamanda siyah vezirle aynı çaprazda ama arada at var. G6, G7 piyonunu korumuş oldu. At G5 şah. At boşta ama siyahlar F alır G5 ile atı alırsa vezir alır D7. Beyazlar veziri kazanacak. Vezir boşta olduğu için siyahlar veziri koruyarak kaçmalı. Şah E8. Ve Steinitz'dan mükemmel bir kale fedası geliyor. Kale alır E7. Çift ünlem. Siyahlar vezir alır E7 ile devam ederse kale alır C8, kale alır C8, vezir alır C8 şah, vezir D8. Beyazlar bir at önde kalır, rahatça oyunu kazanırdı. Kaldığımız yere geri dönelim. Kale alır E7. Siyahlar şah alır E7 ile devam ederse kaleye bir şah, şah D6, vezir B4 şah, şah C7, at E6 şah, şah B8, vezir F4 şah, kale C7, at alır C7. Beyazlar bir at önde kalır. Eğer siyahlar burada vezir alır C7 ile devam ederse vezir açmaz da kale E8 oyun mat olurdu. Evet, nerede kalmıştık? Kale alır E7. Vonbardeleben oyuna şah F8 ile devam ediyor. Kale F7 şah. At kaleyi koruduğu için şah kaleyi yiyemez. Siyahlar vezir alır F7 ile devam ederse yine kale alır C8 şah. Kale alır C8. Vezir alır C8 şah. Vezir E8. At alır H7 şah. Şah veziri koruyarak kaçmalı. Şah F7. Vezir alır E8 şah. Şah alır E8. At alır F6 şah. Beyazlar at ve piyon önde kalırdı. Devamında rahatça oyunu kazanırdı. Kaldığımız yere geri dönelim. Kale F7. Vonbardeleben oyuna şah G8 ile devam ediyor. Burada beyazların veziri yemeye fırsatı yok. Kale alır C1. Siyahlar mat ederdi. Wilhelm Steinitz bu konumda tekrar kalesini feda ediyor. Kale G7 şah. Vezir alır G7 yaparsa tekrar kale alır C8 şah var. Şah alır G7 ile devam ederse vezir alır D7 şah. Şah H6. Kale alır C8. Kale alır C8. At F7 şah. Şah H5 gelirse vezir H3'te bir hamlede mat var. Şah G7. At E5 şah. Şah H6. At G4 şah. Şah G5.
G3. Arka sıradan mat olmamak için hava deliği açar. Şah H5, Şah G2, D4, H4, G5'i kontrol etti. Kale C7, at alır F6 şah, Şah H6, vezir alır C7. Burada ne yaparsa yapsın, örneğin D3, vezir alır H7 ile beyazlar mat ederdi. Nerede kalmıştık? Kale G7. Von Bardeleben oyuna şah 8 ile devam ediyor. Steinitz kale alır H7 ile devam ediyor. Ve Von Bardeleben kalkıp salonu terk ediyor. Resmi olarak süresi bittiği için yenildi diye kayıtlara geçmiş. Siyahlar bu konumda vezir alır H7 ile devam ederse kale alır C8 şah, kale alır C8, vezir alır C8 şah, vezir G8, beyazlar at önde kalır, rahatça oyunu kazanırdı. Kale alır H7'den sonra siyahlar oyuna şah G8 ile devam ederse kale G7 şah, şah F8'e giderse at H7 şah, şah alır G7, vezir alır D7 şah, şah H6, kale alır C8, kale alır C8, vezir alır C8. Siyahlar atı alsa bile beyazlar vezir önde rahatça oyunu kazanırdı. Kale G7'ye dönelim. Şah alır G7 yapılırsa vezir alır D7, vezir kazanır ve şah çekerek gelirdi. Siyahlar şah 8 oyuna devam ederse vezir H4 şah, şah alır G7 zorunlu, vezir alır H7 şah, şah F8, vezir H8 şah, şah E7, vezir G7 şah, şah E8, vezir G8 şah, şah E7, vezir F7 şah, şah D8, vezir F8 şah, vezir E8 zorunlu, at F7 şah, şah D7, vezir D6 ile oyun mat olurdu. Oyunun bittiği yerde videoyu bitirelim. Kale alır H7. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.